Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün araba oyunu... Bu ne lan? <laughs> Bugün araba oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Araba oyunu derken yani adamlar bize tırla çarpmaya çalışacak. Biz de tırdan kaçacağız arkadaşlar. Olay budur. Olay budur. Arkadaşlar oyunda ben bir şey fark ettim. Oyun arkadaşlar uçmalı uçmalı işte. Tırlardan kaçıyoruz. Tırlar da uçabiliyor, onu da söyleyeyim. Çok güzel bir oyundur. Tavsiye ederim. Adı Tır vs Araba. <laughs> Oynayabilirsiniz. Aa, şu adamla aynı arabam var. Arkadan tır geliyor arkadaşlar. Biz kaçacağız şimdi. Yetişiyor bize. Biraz nitro basıyoruz. Arkadaşlar size oyun bir taktiğini vereyim. Lamborghini var. Lamborghini. <laughs> Arkadaşlar. Hop. Hayır hayır hayır. Allah belanı versin arkadaşlar ya. Arkadaşlar işte böyle şeyler var. Çok sıkıntılı. Ölünce biz de tır oluyoruz maalesef. Kendi arkadaşlarımıza ihanet ediyoruz. Uçmayı çok kişi bilmiyor arkadaşlar. Uçma bakın arkadaşlar. Bilgisayardan oynuyorsanız söyleyebilirim. Nitro'ya basıp S'ye basıyorsunuz ve uçuyorsunuz. Ama sadece rampalarda oluyor arkadaşlar. Sadece rampalarda. Arkadaşlar bu el alacağız. Bu el alacağız. Şuradan ben bir tane araba açayım. Ne geliyor? Bu ne kadarmış ki? %2'lik istiyorum ben. 7'lik istemiyorum, %7'lik. O da iyidir. O da iyidir. Şuradan. Ay takamadım. Ya Allah kahretsin ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Size bu oyunun bir taktiğini söyleyeyim. Şöyle yapacaksınız. Böyle atlıyormuş gibi hop. Buradan adam ben atlamak istemedim ki be. <laughs> Adamlara bakın, ikisi de aynı. Bakayım, tamam takalı. Arkadaşlar benim Lamborghini'm var. Lamborghini. Şu adamla iç içe girersek iki kişi aynı anda ölürüz. Adamlar bizi yakalayana kadar mal gibi böyle bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar az önce gözümüzden bir şey oldu. Şu adamla ikimiz kaldık lan. Lamborghini var. Karambolin yarım. Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar ucuz atlattım. Geliyorlar. Geliyorlar. Hop bam. Karamba Junior. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar, arkadaşlar. Neyse şu adamı eleyelim de. Çok konuşmaya başladı. Nerede? Karamba Junior. Arkadaşlar ya. Of ya. Adam sıfır araç yakalamış, oyunu kazanmış. Şansa bakın. 75 TL ne? Ne diyor oğlum lan? Ben bunu almam lan. Arkadaşlar çok pahalı. Çok pahalı, şüpheli. İnşallah ben olmam. Yes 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 glitch. Glitch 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 glitch. Sağ sol bokka hiçbir şey olmaz. Benim max bildiğim şarkılar. Ya şuradaki adam aşağı düştü enayi gibi. Öldü mü? <laughs> Benim sorgulama. Aa, adamda G kasa var lan, oha. Yanlış biliyor da olabilirim arkadaşlar. Şuradan tır mı geliyor, yok. Lamborghini var. Arkadaşlar nasıl gördüm ama. Messi bu kadar iyi görmüyor. Messi neyin sesi? Hayır. Uf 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 uf. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle, <laughs> oho, arkadaşlar gördünüz mü? Suya balıklama atlıyor abimiz. Karamba Junior arkadaşlar. Arkamdan tır gelmiyor. Arkadaşlar bu mistik hareket size gelsin. Yan yan virajlar, koptu işler. Uf. Düz düştük lan. Biz düz düşeriz. Biz düşmeyiz. Kara güç. Saklanma yeri arıyorum arkadaşlar. Nereye saklansam? Neyse böyle durayım. Bunlar görmez. Aa bak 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 şuraya bakın arkadaşlar. Aa bak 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 geliyor, bak geliyor. Enayi ölecek. Ölmedi. Karamba Junior'ım var. Karamba Junior. Arkamdan tır geliyor. Tır tır geliyor. Ya arkadaşlar yoldan geçemedim. Sonuncu olamamışım. Nasıl?
Neyse şu adamı eleyelim diyecekken enayi kendisi öldü. Bu ne? Boya bakın arkadaşlar. Bir metre. <laughs> Bir metre boyu var diyenler abone olsun. Hemen abone oluyorum Ege Baba. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar. Ücretsiz versene parayı arkadaşım. Versene parayı arkadaş. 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 Drift hangi tuş? Böyle mi? T mi? R mi? Neyse. Arabamız yavaş gidiyor. Ondan dolayı tırlar bizden hızlı gidiyor maalesef arkadaşlar. Yine araba almamız lazım. Arabamız çok kötü. Çok çok kötü. Çok çok kötü. Kötü kötü kötü. Araba Junior. Arabada gaz pedal. Bu ne lan? Enayi düşecek. Oha. Arkadaşlar biz denemeyelim. Biz denemeyelim. Bak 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 şuradan geliyor sinsi. Sinsi sinsi geliyor. Kalbimi çalıyor. Sinsi sinsi geliyor. Kalbimi çalıyor. Arkadaşlar yan yan virajlar, koptu kayışlar, delikanlı dediğim yoktu bu işler. Arkadaşlar hiç kimse böyle yapamaz. Lan oğlum arkadaşlar ya. Oha lan sona kalmışım. Ya baba zaten her zaman sona kalır. Babalar zora kalır. Sona kalır. Oğlum ama ne oynadım lan. Ay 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 ay. Na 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 na. Dünyada böyle bir şey göremezsiniz. Dünya son tura kadar kalmak istemiyorum. Kardeşim benim, kalmak istemiyorum. Arkadaşlar egomuz maalesef yüksek. Der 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 der. Yan yan virajlar, koptu kayışlar. Ben tır olsam var ya hepsini elerim de arkadaşlar. <laughs> Tekerime bakın. Buradan bir anda bu arabada gel. Aa, adam ne yaptı? Arabada gaz pedal. 1 2 3. Adam. <laughs> Bir dakika.
Türk misin? Türk müsün arkadaşlar? Videodayım. Videodayım. Araba geliyor. Arabam daça, seviyorum çift kale maço. Göremedik kimseden bayda bay bay. Fayda olacaktı arkadaşlar, ben bayda diyorum. Karışmayın bana. Kimseden fayda, arabam daça, seviyor çift kale maça. Göremedim kimseden fayda. Arabam daça, seviyorum çift. Allah belanı versin. <laughs> Benim sinirlenme. Şaka mı? Şaka mı? Şuradan. Şu yoldan gidersek. Bu arabada gaz pedal. Arkadaşlar biz de uçmayı biliyoruz yani. Aha, aham, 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 aham. Tırların bu arada fark ettiyseniz daha büyük nitro slotu var. Hem de daha bitmiyor yani büyük olduğu için. Ondan dolayı oyun yapımcısı tırlara şöyle ufak bir şans vermiş. Arkadaşlar ben beynimi kullanıyorum. O sırada yorumlarda var mı ki kullanıyorsun? Var tabii kardeşim. Kimseden fayda. Göremedim kimseden fayda. Var. Uçamıyorum lan. Uçmayı unuttum arkadaşlar. Help me. Öl. Lan. Ay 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 ay. Ben enayi. Ben enayi değilim. Ben enayi değilim. Arkadaşlar. Neyse adam öldü. Ama adamın arabası da iyi arkadaşlar. Bir alkışlayalım. Şok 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 şok. Da. Bu sefer farklı bir yöntem uygulayacağım. Ortada kalacağım. Maşallah sese geldi ya Rabbim. <laughs> Daha 3 kişiler ya tırcılar.
Arkadaşlar bir delilik yapayım mı? Kimseden fayda. Göremedim kimseden fayda. Arabada gaz pedal. <laughs> Arkadaşlar var mı benden taklacı, iyi taklacı? Hop, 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 hop. Hiç bilmediğim yollara gidiyorum biliyor musunuz? 3 kişi kaldık. Abi bu orada. Ni ha ha. Ha ha ha. Bak oradan biri gelecek. Oha. <laughs> 2 kişi kaldı. Göremedim kimseden fayda. Arabada gaz pedal, oturuyor yok pedal. Arabada gaz pedal, oturuyor yok. Ne diyor? Ya! Arkadaşlar telefonum düştü. Telefonun kırılmamış diyenler bir abone olsun, like atsın. Arkadaşlar telefonum kırılmış. Şaka şaka. Biraz kırıldı. <laughs> Hepsi kırıldı. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Ben ne yapacağım? <laughs> Arkadaşlar biraz abartmamış olabilirim. O zaman biraz abartalım. Senin donun pembe. Senin donun... Arkadaşlar şu an giydiğiniz donun rengi siyah ya da beyaz ya da kırmızıysa abone olup like atın. Ve paylaşın. Size inanıyorum arkadaşlar. Kesinlikle pembe. <laughs> Arkadaşlar en sevdiğim pembe rengi artık. <laughs> Pembe. Pembe. En sevdiğim renk pembe arkadaşlar. Bunu da bilin. Bunu da bilin. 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 Uf, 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 uf. Hayvan tırcı orada. Göremedim kimseden fayda. Sağ sol vakka. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeyim. Telefondan oynarken uçmayı hiç bilmiyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Söyleyemem yani telefondan nasıl uçuluyor. Bilmiyorum. Yan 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 işte abi. Arkadaşlar o kadar iyi sürüyorum ki. Bak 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 bak, bir sefer olacak, bir sefer olacak. Hop. Yeah. Benim Lamborghini'm var. Karamba Junior. Benim Lamborghini'm var. Karamba Junior. Hayır, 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 hayır.
Lamborghini var, Karamba Junior. Neyse arkadaşlar ya. Ben ne kadar bunayım. <laughs> Arkadaşlar şu var ya küçük böyle enayi. Şimdi gidip onu öldüreceğim. Uf, tekerde tam sıfır neredeyse. Tır gelemez buraya. Neden? Beni görünce korkar. Arkadaşlar. Kaç dakika olmuş siz söyleyin. Baba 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 sıkıştırıyorlar. Benim Lamborghini'm var. Karamba Junior. <laughs> Arkamdaki adam ölsün var ya. Lan oğlum ben havadan uçuyorum bunların üstünden. Nasıl ben ölebilirim? Neyse öldürün enayi. Ne? <laughs> Orada bakın. İzle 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 izle. Bunu hiçbir YouTuber yapamaz. Hiçbir YouTuber yapamaz. Hadi lan düz dur. Uya. No reaction. Çocuk nerede lan? Reis ne yapıyorsun burada? <laughs> Adamı kurtardım resmen ya. No reaction. <laughs> Arkadaşlar hop. Ya ben onu dokunacaktım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Sizi seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lan düşemiyorum. Evet, bay bay.